Hocam, Özgüven eksikliğim var.
Efendim?
Acaba bu benim çocukluğumdan kaynaklanan bir şey mi? Benim annemin, babamın bir hatası olabilir mi?
Özgüven eksikliğimiz elbette ki bizim çocukluğumuza dayanıyor. Özellikle ilk 5 yaşta yaşadığımız olaylarla alakalı ve burada da maalesef ki ebeveynlerin bilgi eksikliği ya da bilmedikleriyle alakalı. Peki neden bir çocukta özgüven eksikliği olur? O çocuk onaylanmadığı zaman özgüven eksikliği olur. O çocuk değersiz hissettirildiği zaman ve o çocuk sevilmediği zaman, bazen de tam tersi aşırı sevilip sürekli korunmak isteyen, anne baba tarafından sürekli böyle pamuklara sarılan çocuklarda da biz özgüven eksikliği görüyoruz. Yani her zaman sevgi eksikliği değil ama en önemli şey onaylanmayan çocuklarda özgüven eksikliği var ve bu da şimdiki yaşantınızda bir takım kişilik problemlerine, ilişkilerde problem yaşamanıza ve başarısızlıklarınıza sebep oluyor. Özgüven eksikliğinizi artık farkındasınız ve bu bahsettiğim sıkıntıların hepsini yaşıyorsunuz. Peki çözüm ne? Çözüm hipnoterapi. Özgüven eksikliğini hipnoterapiyle tedavi edebiliyoruz.